Tamam. Televizyona çıktınız.
Dünyanın en zor motorsporlarından olan Dakar e, Ülkeler Şampiyonası da adı altında düzenleniyor. Biz de neden e, Türkiye'de ülkemizin desteğini alaraktan buraya gitmeyelim, bayrağımızı en üst zirveye dikmeyelim diye düşündük. E, amacımız e, ülkemizi doğusundan batısından, kuzeyinden güneyinden tüm halkımızı öyle de böyle bütün gücümüzle dünyaya tanıtmak, amacımız da bu yönde.
Hepsi buydu. Televizyona çıkacak mıyız? Hadi sen, sen. Hadi İdris nerede?
Tamam abi.
İnsandır.
Midyat'tan Dakar'a.
El salla bir de böyle bir yap. Bak böyle yap.
Devam edin hadi.